Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Aralık Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberler var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. İlk haber Meditera Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaret AŞ'nin Ankara Bilkent Şehir Hastanesi tarafından yapılan ihale hakkında. Açıklama şöyle: 20.11.2024 tarihli özel durum açıklamamızda şirketimizin Ankara Bilkent Şehir Hastanesi tarafından gerçekleştirilecek olan 2024 yılı 20 kalem tıbbi sarf malzeme ihalesi konulu ihaleye katılım sağlayacağı duyurulmuştu. İhaleye verilen teklif tutarı 25 milyon 100 bin TL olup 20 Aralık 2024 tarihinde, yani bugün itibariyle teklif verilen tutarın tamamının lehimize sonuçlandığı tarafımıza bildirilmiştir. Evet, burada arkadaşlar ihalenin toplam bedeli 116 milyon 99 bin 500 TL. İhale bedelinden ortaklık payına düşen kısım 25 milyon 100 bin TL. Bu ihaleyi kazanmışlar. Umarım firmaya ve yatırımcılarına hayırlı olur. Mediterra'nın ihale haberiydi bu. Diğer haber Aselsan. Aselsan yine bir sözleşme imzalamış. Aselsan'da güzel haberler gelmeye devam ediyor. Açıklama şöyle: Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında denizaltı torpido karşı tedbir sistemleri, hava komuta kontrol sistemi ve kent güvenliği projeleri kapsamında güvenlik sistemlerinin tedariğine ilişkin toplam tutarı 94 milyon 517 bin 200 ABD doları olan sözleşmeler imzalanmıştır. Sözleşmeler kapsamında da teslimatlar 2025-2029 yılları içerisinde gerçekleştirecekmiş. 94 milyon 517 bin 200 dolar. Yani ortalama 34.70'ten çarpsak 3 milyar 279 milyon TL yapıyor arkadaşlar. Aselsan'ın sözleşme haberi. Diğer haber European Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ'nin GES camları, yani güneş enerji santrali camları üretimi yatırımı hakkında. Burada açıklama şöyle: solar camları yatırımında fırın çelik ve refrakter montajı tamamlanmıştır. Atrampaj hazırlıklarına başlanmıştır denilmiş. Yani çok fazla detay verilmemiş. Haber böyle arkadaşlar. Size aktaracağım diğer haber Astor Enerji ile alakalı arkadaşlar. Astor Enerji Genel Müdürlüğü'nden açıklamalar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Türkiye'de sektöründe lider konumunda bulunan Astor Enerji transformatör ve anahtarlama ürünlerinin kalitesini partikül ölçüm testlerini başarıyla tamamlayarak uluslararası geçerliliğe sahip ISO 14644 temiz hijyenik alan sertifikasını almaya hak kazanmış. Astor Genel Müdürü Hakan Ünsal konuya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Forex Haber'de yer alan habere göre bu sertifikayla başta bobin sarımı olmak üzere Astor Enerji'nin genel üretim süreçlerinin uluslararası hijyen ve kalite standartlarına uygun olduğu kanıtlandı. Astor Enerji AŞ Genel Müdürü Hakan Ünsal konuya ilişkin yaptığı açıklamada dünya çapındaki müşterilerimizin beklentilerini en üst düzeyde karşılamak amacıyla yenilikçi ve sürdürülebilir çözümler sunuyor. Bu doğrultuda çalışmalarımızı daha da artırıyoruz. Aldığımız bu önemli sertifika ekibimizin özverili çalışmalarının bir göstergesidir. Zorlu ve önemli testleri başarıyla geçerek altyapımızın uluslararası standartlara uygunluğunu bir kez daha kanıtlamış olduk dedi. Astor Enerji sektördeki liderliğini bir kez daha pekiştiren bu başarıyla hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki projelerinde kalite odaklı yaklaşımını sürdürmeye devam edeceği bildirilmiş arkadaşlar. Forex Haber'de bu haber yer alıyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım diğer haber Say Yenilenebilir Enerji Ekipmanları Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bir ihale haberi var. Rüzgar enerji endüstrisi sektöründe yeni ihale alınması hakkında açıklamada şöyle: bilindiği üzere şirketimizin rüzgar enerjisi endüstrisi sektöründe ve diğer faaliyet alanlarında satış ve pazarlama çalışmaları kesintisiz olarak sürdürülmektedir. Bu çerçevede şirketimiz tarafından Wind Portugal ticaret ünvanlı müşterimize verilen teklifler onaylanmış bulunmaktadır. Konu üretimlerimiz Portekiz'e sevk edilecektir. Tekliflerin toplam tutarı 832.980 euroymuş arkadaşlar ve teslimatlarında 2025 yılı ikinci çeyreği içerisinde tamamlanması bekleniyormuş. Evet, 832.980 euro bedelindeki ürünler Portekiz'e sevk edilecek. Say Yenilenebilir Enerji'nin ihracat haberi arkadaşlar. Diğer haber Yiğit Akü'nün bir yatırımı var. Tamamlanan bir yatırım. Bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi halka arz izahnamesinde yer alan toplam yatırım tutarı 1 milyon 187 bin dolar ve 545 bin euro olan montaj hattı yatırımı tamamlanmış arkadaşlar. Ve kurulumu ve devreye alması tamamlanan bu hatta dakikada 2 akü kapasite ile AGM aküleri üretilecekmiş arkadaşlar. Dakikada 2 akü kapasitesi varmış. Kurulumu ve devreye alma işleri tamamlanmış arkadaşlar bu hattın. Bu yatırım haberi Yiğit Akü'nün bugün paylaşıldı. Sizlerle paylaşacağım diğer haber Tüpraş'ın yurt içinde borçlanma aracı ihracı ile ilgili SPK'ya bir başvuru yapılacak.
Burada arkadaşlar ihraç tavanı tutarı 20 milyar TL. Özet bilgi: yurt içinde borçlanma aracı ihraç edilmesi hakkında karar alınması. Açıklamada şöyle: şirketimizin 20 milyar TL tutarı aşmayacak şekilde 5 yıl vadeye kadar çeşitli vadelerde Türk lirası cinsinden yurt içinde halka arz edilmeksizin tahsisli veya nitelikli yatırımcılara satılmak üzere bir veya birden çok seferde tahvil veya finansman bonosu ihracına, bu kapsamda da Sermaye Piyasası Kurulu'na ihraç belgesinin onaylanması talebiyle başvuru yapılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Bu karar kapsamında da Sermaye Piyasası Kurulu'na ihraç belgesinin onaylanması talebiyle başvuru yapılacakmış. 20 milyar TL tutarını aşmayacak şekilde 5 yıl vadeye kadar çeşitli vadelerde Türk lirası cinsinden tahvil veya finansman bonosu ihraç edilecekmiş. Sizlerle paylaşacağım diğer haber de arkadaşlar Huner'le alakalı Hun Yenilenebilir Enerji'nin toptan alış satış işlemi ile ilgili bir haber. Hun Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ ortaklarından Orhun Kartal'ın sahip olduğu şirket sermayesinin %9.9'una karşılık gelen toplam 99 milyon TL nominal değerli payların 1 TL nominal değerli pay için 3 TL 35 kuruş fiyatla Hedef Portföy Yönetimi AŞ'ye satışı Info Yatırım Menkul Değerler AŞ aracılığıyla toptan alış satış işlemleri kapsamında 20.12.2024 tarihinde gerçekleştirilecektir. Söz konusu işlemle nakit ve menkul kıymet takası pay piyasası takas süreci içerisinde yapılacaktır denmişti. Bu haber dün akşam paylaşılmıştı arkadaşlar. Piyasa kapanırken paylaşılmıştı. Bu işlem bugün gerçekleştirildi arkadaşlar ve saat 10.43'te paylaşıldı. Miktar 99 milyon adet işlemler gerçekleştirildi. Fiyat da 3 TL 35 kuruş. Sizlerle paylaşacağım diğer haber Gersan Elektriğin arkadaşlar yeni iş ilişkisi, yani Gerel. Bazen girişim elektrikle karıştırıyor yatırımcılar bunu. Gersan Elektriğin haberi, sipariş almışlar Belçika'dan. Burada açıklamada şirketimiz ile Belçika'da yerleşik Ineos firması arasında firmanın çeşitli projeleri için gereksinim duyduğu kablo taşıma sistemleri ve ekipmanları ihtiyaçlarının firmamız tarafından tedarik edilmesine yönelik olarak ve toplamda yaklaşık 1 milyon 756 bin dolar bedelli sipariş alınmıştır. Bahse konu ürünlerin üretim sürecine başlanmış arkadaşlar. Yeni işinde şirket faaliyetlerine olumlu olarak yansıyacağı belirtilmiş. Bu da Gersan Elektriğin bugün paylaşılan haberiydi. Bir haberde Derlux Yatırım Holding'in arkadaşlar burada hisse satışı var. 20.12.2024 tarihinde Derlux Yatırım Holding AŞ payları ile ilgili olarak 14 TL 3 kuruş ile 15 TL 49 kuruş fiyat aralığından 2 milyon 6.864 adet pay satışı yapılmış.
Bu işlemle birlikte Derlüks Yatırım Holding AŞ sermayesindeki paylarım 20.12.2024 itibariyle %42 oranla düşmüş. Bu yönetim kurulu başkanıymış arkadaşlar. Evet, böyle bir satış var. Toplam sahip olunan paylar 82 milyon 877 bin 278 adet olmuş. 2 milyon 6 bin 864 adet pay satışı yapılmış Derlüks Yatırım Holding'de. DERHL'ye bir bakalım. DERHL bugün nasıl fiyatlanıyor? DERHL, Derlüks Yatırım Holding 14 TL 94 kuruştan %2.9 şu anda yükselişte ama tarihinin de en yüksek seviyesinde ve Golden Cross'ta olmuş arkadaşlar. Şuralarda artık 11.38'de Golden Cross olmuş. Daha önce Golden Cross olduğu yerler şuralar. Yani 5 TL bandı. Oradan ise 14 lira kadar gitmiş. 3 kat gitmiş. Ondan önce Golden Cross olduğunda şurada olmuş. 1 TL'de olmuş. Hisse şurayı baz alsak 4,5 lira kadar gitmiş. Şu anda da uzun bir aradan sonra, uzun bir ara dediğim şurada 21 Temmuz 2023'ten beri ilk kez tekrar bir Golden Cross oldu arkadaşlar hisse. 11.30'larda Golden Cross olmuş gözüküyor. Şu anda da hissenin fiyatı 14 TL 95 kuruş, %2.8'de yükselişte. Tabi Golden Cross'ları şöyle değerlendirmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Hisse böyle zirve fiyatlarında değil de daha uygun, daha ucuz olduğu dönem olabilir arkadaşlar. Bu tabii ki hissenin yükselmeyeceği anlamına gelmez ama şurada zaten grafiği görüyorsunuz. Zirvelerde, yani tarihinde en yüksek seviyesinde. Yani mesela daha önce Golden Cross olduğu bölge şurada. Hisse zaten 2.58'den 1'lere kadar düştüğü yerde mesela Golden Cross oldu. Güzel fırsat. Hatta 2022 çok iyi hatırlıyorum. Şu dönemde ben sizlerle bunu paylaşmıştım. Ya kanalda video duruyordur arkadaşlar. DERHL'yi çünkü bizim paylaşımımızdan sonra çok ciddi bir atak yapmıştı yukarı yönlü. O şekilde fırsat olarak belki değerlendirilebilir. Takip etmek lazım arkadaşlar hisseleri, yatırım yaptığınız şirketleri, hisseleri iyi bir şekilde takip etmek lazım. Şu anda %1.7 yükselişte fiyatlanıyor. Son haberde Derlüks Yatırım Holding'in haberi olsun arkadaşlar. Şirketlerin haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerle sadece haber paylaşımı yapıyorum. Hepinize iyi günler. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.